Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç nokta bir güncellemesiyle birlikte hangi silahlar destansı oluyor bundan bahsedeceğim. Buz M dört yüz on altı destansı olsa klasik sandıktan kalkar mı ya da çıkması zorlaşır mı, bu sorulara da cevap vereceğim. Ve en kolay buz diyarı çıkartma taktiğimi de söyleyeceğim sizlere. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Spam altındayım. Siz sevgili izleyicilerimden destek istiyorum. Videoyu olabildiğince uzun izleyerek, like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Etkileşim desteği için videomu çevrenizde paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Videonun başına ve sonuna oranları da koyacağım. İzleyip abone olmayan da çok maalesef. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Öncelikle üç nokta bir güncellemesiyle birlikte hangi silahlar destansı oluyormuş? Gelin hep beraber bunu inceleyelim. Büyülü bal kabağı Scarlet'ydi sanırım. Şu en sağdaki. Bu bende var. Şimdi e, destansı muhabbetinde de şöyle bir şey var. Fullediğimizde mi destansı olacak yoksa bir tane daha seviye mi ekleyecekler? Hani burası net değil. Bence fulllediğimizde destansı olacak. Ama belki bir seviye daha ekleyebilirler silahlara. Benim en çok sevdiğim ve istediğim bu Zakiye de burada bulunuyor. Ee, isimlerini hemen hemen biliyorum. Godzilla A V M sanırım. Biri Kanlı Diş Kar doksan sekiz K. Büyülü Balkabağı Scarlet. E, Kertenkele M dört yüz on altı. Buz A K M. Yedi Denizler A K M. Göçebe M dört yüz on altı. Çöl Fosili. Şu en alttakini hatırlamıyorum. Şimdi hep beraber atölyeden de inceleriz. Tabii ki olmazsa olmaz Buz Diyarı M dört yüz on altının da destansı olacağı gözüküyor. Hatta ilk sızıntı Buz Diyarı'ydı. Sonrasında diğer silahların sızıntısı oldu. Dediğim gibi iki farklı teori var. Birincisi fulllediğimizde destansı oluyor. Bir diğeri ise ek bir seviyenin geleceği söyleniyor. Bence ek bir seviye gelmez. İnşallah fulllediğimizde olur. Benim tek full silahım bu. Destansıya dönüşecek mi çok merak ediyorum. Eğer dönüşürse ilk destansı yükseltilebilir silahım oluyor. Sizin buz diyarınız var mı ya da seviyesi kaç? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdi atölyeye geçmeden önce klasik sandığa e, bir geçelim. Şimdi destansı olursa sandıktan kalkar diyenler var. Kalkmaz. Çünkü oyunun bedava yükseltilebilir verdiği ilk sandık klasik sandık. Premium sandık sonraki sandık. Onu garanti açıyorsun alıyorsun. Yani bu kalkmaz. Ha, kalkarsa da e, geçenki çark gibi olur. Yani başka bir çarka eklerler. O çarktan kalktıktan sonra tekrardan gelir. Bunun ihtimalini düşürebilirler. Daha da düşürebilirler. Şimdi bakalım. Bu pembe öğeymiş. Pembe öğenin çıkma ihtimali yüzde üçmüş. Bunu yüzde iki ya da yüzde bire falan düşürebilirler. E, buz diyarı en kolay change olduğunda çıkıyor.
Şu an Dilek Tut var. Change'in gelmesini beklerken zaten Buz Diyarı kalkmıştı. Change olduğunda tekrardan siz sevgili izleyicilerime kanalda hatırlatma yapacağım. Change olduğunda toplu bir açılım sağlayın. Ve benim taktiğim şu. E, ben de yıllardır sizler gibi e, sandık açarak buz diyarını çıkartmaya çalıştım. Bedava sandıklar biriktirerek. Benim de yani imkanım yoktu, U C basamadım. Hep e, böyle uğraştım, işte bir iki yüz biriktirdim, bir üç yüz biriktirdim, bir üç yüz daha biriktirdim falan derken en sonunda çıkarttım. Peki nasıl çıkarttım derseniz, önce kötü sandıklardan açılım yaptım. Gittim askeri sandıktan açtım, malzeme sandığından açtım. Bolca buralarda bir harcama yaptım. Sonrasında klasik sandıkta başladım onlu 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 açmaya. En sonunda attı. Ve bu taktiğimi benim Azerbaycanlı arkadaşım Amiko da yaptı. Hatta o da yaptığında çıktı. O da yorumlar kısmına zaten yüksek ihtimalle bu videoyu izlediğinde yazacaktır. Onun da buz diyarı var. Change olduğunda gideceksiniz, kötü sandıklardan açılım yapacaksınız. Sonrasında geleceksiniz klasik sandığa, başlayacaksınız açılıma onlu onlu. Buz diyarını çıkarttığım videoyu da yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Yani benim ilk denemem değil, son denememde çıkarttım. İlk denemede sadece hep klasik sandığa bastım. İşte uğraştım uğraştım, yok tekli aç çıkar dediler, yok onlu aç dediler, yok şuraya tıkla, yok buraya tıkla. Olmuyor. Gideceksin şansını kötü sandıklarda bitireceksin, yani kötü şansını. Sonrasında iyi şansını klasik sandığa harcayacaksın. Bunun bir zamanla alakası da yok. Ben öğlen saatlerinde açmıştım. Şimdi gelelim atölyeye. Şimdi laboratuvar. Şimdi ben de ikideyim öncelikle. Destansı olacak bir diğer silahım ama ben onu yükseltmedim. Büyülü balkabağı Scarlet. Bu. Bu da destansı oluyormuş. Yani dediğim gibi ya yedi seviye yaptığımızda destansı olacak ya da ek bir seviye gelecek. Ama yüksek ihtimal ek bir seviye eklemezler. Zaten full olan tek silahım da bu. Toplamda otuz yedi adet de yükseltili bir silahım var. Yani pek yükseltmeyi düşünmedim. Bu Zaki'ye çıkarsa yükseltirim demiştim. O da olmadı. Onun için pek yükseltmiyorum. Sizce yükseltmeye değer bir silahım var mı? Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ee, videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Arkadaşımın profilini de göstereceğim sizlere. Buz diyarını çıkarttığını iddia ettiğim. Yani size göre iddia. Ben inanıyorum çünkü benim taktiğimle çıkarttı. Ama inanmak istemeyenler olacaktır. Bakın burada da duruyor hatta buz diyarı. Popülerlik savaşında destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Siz sevgili izleyicilerimin destekleri beni çok mutlu ediyor. Bu da yarın on ikide bitiyormuş. Şöyle takıma bir bakalım. Teşekkürler. Takımı desteklerim ben.
Yeni karakterler ne zaman geliyor? üç nokta bir güncellemesi ne zaman gelecek? A altı Royal Pass bir ödülleri neler? A yedi Royal Pass'teki yükseltebilir silah belli oldu. Bunlar neler? Hep paylaştım. Kanala gösterebilirsiniz. Çoğu kişi paylaştığım şeyleri görmüyor ve tekrardan gelip yorumlar kısmına soruyorlar. Ben de kanala göz atın diyorum. Lütfen kanala göz atın. Abone değilseniz abone olarak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Ama en önemlisi de abone olup bildirimleri açmak. Bildirimleriniz açık değilse paylaştığım içeriklerden haberiniz olmayabiliyor. Ee, bildirimleri açın. Ee, zaten ben günde en az bir video paylaşıyorum. Birkaç da shorts paylaşıyorum. Ee, zaten bilgi üzerine paylaştığım için çoğu şeyin de haberi, bilgisi size gelecektir. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Etkileşim desteğinde bulunabilirseniz de çok mutlu olurum. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.